Fransa Adalet Bakanı Darmanin, kripto para birimleri de dahil olmak üzere dijital ödemelerin fiziksel paradan çok daha kolay takip edilebildiğini ve yetkililerin uyuşturucu kaçakçılığı ve diğer suç faaliyetleriyle mücadelesine yardımcı olacağını savunarak nakit işlemlerin kaldırılmasını önerdi. Senato Komisyonu önünde konuşan Fransa Adalet Bakanı Gerald Darmanin, günlük suçların ve hatta suç şebekelerinin büyük bir kısmının nakit paraya dayandığını belirterek, nakit paranın sona ermesinin uyuşturucu satış noktalarının kurulmasını engelleyeceğini dile getirdi. Fransa'da ve AB genelinde daha önce nakit işlemlere yönelik kısıtlamalar son yıllarda sıkılaştırılmıştı. Daha önce Kamu Eylemi ve Hesapları Bakanı olarak kamu maliyesini denetleyen Darmanin, fiziksel paranın yasaklanmasının uyuşturucu ticaretini ortadan kaldırmayacağını kabul etmiş, ancak para bir kez izlenebilir olduğunda hem tüketiciler hem de satıcılar için mali denetimden kaçmanın daha karmaşık hale geldiği konusunda ısrar etmişti. Adalet Bakanı Darmanin, suç gruplarının nakit para yerine kripto para kullanmaya yönelebileceğini kabul ettiği konuşmasında ancak blok zinciri kayıtları ve işlem takibine ilişkin yeni AB kuralları nedeniyle kriptoyu takip etmek genellikle daha kolay olduğu için bunun bir gelişme olacağını savundu. Gelecek yıl yürürlüğe girecek olan Avrupa Konseyi Direktifi uyarınca, kripto varlık sağlayıcıları gönderici ve alıcı verilerini toplamak ve vergi makamlarıyla paylaşmak zorunda kalacak ve blok içindeki anonim kripto transferlerini etkili bir şekilde sona erdirecek. Avrupa Parlamentosu 2027'den itibaren nakit işlemlere birlik çapında 10.000 euroluk bir üst sınır getiren bir yönergeyi kabul etmişti. Avrupa Komisyonu'na göre bu yasanın amacı, suç gruplarının büyük meblağları anonim olarak taşımasına olanak tanıyan boşlukları kapatmak olarak açıklanmıştı.